Elma, Havva, Habil ve Kabil. Hangi peygamberi çağrıştırıyor?
Hazreti Adem.
Bıçak, Kabe, kurban edilme. Hangi peygamber?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim değil. Kuyu, zindan, Mısır. Hangi peygamber?
Hazreti Yusuf.
Ses güzelliği ve Zebur. Balık hangi peygamber?
Hazreti, Hazreti Yunus, Yunus.
Beşikteyken konuşma ve İncil.
Hazreti İsa.
Kur'an-ı Kerim, Hira mağarası, ayın ikiye bölünmesi, İsra ve Miraç ve El Emin. Hangi peygamber?
Hazreti Muhammed.
Sabır dediğimiz zaman hangi peygamber aklımıza geliyor?
Hazreti Eyüp.
Ateş, Nemrut ve Kabe'nin inşası.
Hazreti İbrahim.
Semud kavmi, kırmızı tüylü deve. Hangi peygamber?
Hazreti Salih.
Medyen halkı, Hazreti Musa'nın kayınpederi, ölçü ve tartıda hile.
Hazreti Şuayb.
Krallık, karınca ve hüdhüd kuşu.
Hazreti Süleyman.
Oğluna öğüt veren peygamber.
Hazreti İbrahim. Hazreti İsmail. Ah!